Film yağmuru sürüyor. Nisan'da Robert De Niro, Öldüren Şüphe. Christopher Lambert, Sıra Dışı Piyanist. Antonio Banderas bu kez yönetmen koltuğunda. Yaz Yağmuru. Çılgınca bir macera, çılgınca bir komedi. Şans Topu. Bir Türk bir İtalyanı oynarsa, başrolde Mehmet Günsur, İtalyan. Robert Downey Jr., Mel Gibson, Katie Holmes ve Adrien Brody bir arada. Şarkıcı Dedektif. Başrolde Denzel Washington, bir Spike Lee filmi, Malcolm X. Hepsi ve daha fazlası bu ay Planet Sinema'da.